Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buradaki Haven'daki güncellemelere bakacağız. Oyuna yeni güncellemeler gelmiş araba olarak. Bir tane şöyle aşağı inince şöyle bir araba var. Bir de şöyle araba var. Ama biz bunları gösteremiyoruz çünkü Robux'ta olduğu için. Ama şunları gösterebiliyoruz. Şöyle bir asker kamyonu gibi bir şey gelmiş. Bir de böyle yani asker kamyonu. Bir tane de <coughs> şöyle şey gelmiş. Böyle bir tane araba. Şöyle o kamyonun arkasına da binilebiliyor. Şöyle çıkartayım. Şöyle arkasına da binilebiliyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İşte bu arabamız da böyleydi. Bu arada bildirimleri de açarsanız telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Nasıl ilk yorum, böyle ilk yorum atan arkadaşımız gibi sizi de böyle burada şey yaparız. Neydi o? İsmini değil de abone olduğunu söyleriz. Evet, bu arabamız da böyleydi. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani böyleydi. Bir tane de şöyle en altta bir tane var ama bu kilitli şu anda. Açamıyoruz.